Herkese selamlar. Deadpool 3 ertelendi. Bugün sizlere Deadpool 3 hakkında yeni gelişmelerden bahsedeceğim. Deadpool 3'ün 3 Mayıs 2024 tarihinde çıkış yapacağı açıklanmıştı. Ancak filmin yönetmeni Hollywood'da devam eden oyuncu grevleri nedeniyle filmin çıkış tarihinin ertelenebileceğini açıkladı. Deadpool 3 filminin yönetmeni Shawn Levy, prodüksiyon sürecinin devam eden oyuncu grevi nedeniyle risk altında olduğunu ve film için planlanan 3 Mayıs 2024 vizyon tarihine dair şüpheleri olduğunu belirtti. Levy, filmin yarısının çekildiğini ve kurgusunu tamamlandığını doğruladı. Ancak prodüksiyonun yakın zamanda başlamaması halinde vizyon tarihinin tehlikeye girebileceğini açıkladı. Ryan Reynolds ve Hugh Jackman'ın uzun zamandır beklenen işbirliği, Temmuz ayında prodüksiyonun kısa bir süre sonra başlamasının ardından oyuncu grevi nedeniyle durdurulmuştu. Levy, resmi olarak bir vizyon tarihimiz var mı onu bile bilmiyorum. Mayıs'ın 3'ü olacağını biliyorum dedi. Kuşkusuz oyuncuların grevi ve prodüksiyondaki uzun duraklama bu vizyon tarihini gerçek bir riske soktu. Filmin yarısını çektik, ben filmin yarısını kurguladım. İşe geri dönmek ve bu filmi gelecek vizyona sokmak için can atıyoruz dedi. Deadpool 3'ün 3 Mayıs 2024'te çıkış yapamayacağını ve filmin ertelendiğini belirtti. Filmin yeni çıkış tarihinin kesinleşmediğini ancak Temmuz ve Kasım aylarının muhtemel olduğunu belirtti. Filmin ertelenme sebebi ise ABD'de birkaç ay boyunca gerçekleşen yazar ve aktör grevleri. Görünüşe göre aktörlerin grevi önümüzdeki hafta bitse bile stüdyo, Deadpool 3'ü planlanan tarihe kadar tamamlayamayacak. Deadpool 3'ün ertelenmesi bekleyenleri hayal kırıklığına uğratacak olsa da Hugh Jackman'ın Wolverine karakterine geri dönmesiyle çoktan hayranların gözdesi olmayı başardı. İddialara göre Deadpool 3, Logan ve Wade'in evrenler arası macerasını anlatacak. Filmde Loki dizisinden tanıdığımız Mobius karakterinin de yer alması bekleniyor. Evet arkadaşlar, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Yeni haberlerden haberdar olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.